Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Sistemimizin ismi trx11.com. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere biraz ondan bahsedeceğim. Sisteme kayıt olmak isterseniz veya incelemek isterseniz açıklama kısmında bulunan linkten veya yorumlarda sabitli olan linkten sisteme giriş yapıp inceleyebilirsiniz ve kazanmaya da başlayabilirsiniz. Şimdi sistemin linkine giriş yaptığınızda sizlere bu kısmı atıyor. Bu kısımda herhangi bir telefon numarası girmeniz gerekiyor. Buraya şifreniz, çekim şifreniz, davet kodu, zaten benim linkime girdiğinizde burası dolu olarak geliyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Attach kısmına da buradaki kodları girip buraya bastığınızda direkt sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz dostlar. Ben daha önce kayıt oldum, tekrar olmayacağım. Sisteme girişimizi yaptığımızda bizlere 2000 20.000 tronluk bir bonus veriyor. Pardon, 20.000 tron. Ve burada da bakın bize verdiği günlük kazançlarda yer alıyor. 10.000 tron altındaki yatırımlarda 3.11 kazanıyoruz günlük. 10.000 tron üzeri yatırımlarda 5,11. 200.000 tron üzeri yatırımlarda 6,11, 1 milyon tron üzeri yatırımlarda 8,11, 3 milyon tron üzeri yatırımlarda 10,11. Evet, 10 milyon tron üzeri yatırımlarda da 15,11 kazanıyoruz. Ve burada da bakın referans bonusları olarak da yine verilmiş. Ayrıca bakın depozitlerde de yine bizlere bonus veriliyormuş. 3000 tronla 150 tron bonus, 6000 trona 300 tron, 12.000 trona 600 tron, 25.000 trona 1300 tron, 50.000 trona 2600 tron, 200.000 trona 5500 tron, 500.000 trona 15.000 tron, 1 milyon tron yatırıma da 50.000 tron bonus geliyor. Ayrıca bakın burada da kendi Telegram yardım hatlarını vermişler. TRX11 Commissioner diye. Bakın görüyorsunuz burada yer alıyor. Onun dışında bakalım. Bakın Telegram channel'ları var. Şu şekilde hemen tıklayıp bakalım. 95 kişi var. Zaten yeni açıldı. Dün açıldı dostlar sistem. Çok yeni. Burada yine Telegram yardım hatları var. Burada WhatsApp yardım hatları mevcut. Buradan da kendiniz bakabilirsiniz. Line ID'leri de var. Burada da bakın Company White Paper'ı mevcut. Hemen ona da bakalım. Burada direkt PDF üzerinden white paper'ları var. Bakın 40 sayfalık bir white paper. Ona da kendiniz gözleri gezdirebilirsiniz. Toll free'leri de burada, faxları da burada yer alıyor. Hepsine buradan kendiniz bakabilirsiniz. Ben şimdi öncelikle sisteme nasıl yatırım yapılır onu bahsedeceğim. Ardından çekim de yapacağız. Deposit kısmına giriyorum. Deposit kısmına girdikten sonra dilersek invest kısmındaki paketlerden satın alabiliyoruz. Bakın burada product list kısmında herhangi bir şu anda paket gözükmüyor. Paketler geldiğinde zaten ben size bilgilendirme videosu yine çekeceğim. Bu aslında sistemin uzun vade açısından güzel bir olay. Çünkü güncellemeyle bu paketleri de getirecekler. Fakat daha gelmedi. Dediğim gibi güncellemeler sistemin taze kalmasına sebebiyet veriyor. Şimdi deposit kısmına giriyorum. Transfer to basic account kısmına geldim. Bunu kopyaladım. Kendi Tron adresimin kısmına geldim. Alıcı adresini yapıştırdım. 10 Tron yatıracağım. Onu yazdım. Tron'u çek dedim. Şimdi hemen benim telefonuma bir kod gelecek dostlar. O kodu buraya girdikten sonra direkt işlemlerimiz gerçekleşecek. 762 640.
Hemen e-mail ile girip geliyorum. Evet, e-mail ile giriyoruz. Şu şekilde e-mail ile girdik. Şimdi çekim talebimiz alındı. Ben videoyu durduracağım. Paribu'dan sisteme yatırımımız geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Dostlar, yeniden geldim. Şu anda sistemden yatırımımız geçti. Hemen Recharge Completed butonuna basıyorum. Bakın görüyorsunuz 10 tronluk yatırımımız sisteme yansımış. Burada da 10 tron balansımıza, bakiyemize eklenmiş. Şimdi dilerseniz bir çekim yapmayı deneyelim. Bakalım bize ne kadar sürede ödeme yapacak veya yapacak mı? Bunun gibi soruları şu anda cevabı verecek. Withdrawal'a basıyorum. Bakın burada 0,31'lik bir bize çekim hakkı sunuyor. 0,31 yazdım. Adres kısmına kendi Tron adresimi kopyaladım, yapıştırdım. Security Password'a kendi şifremi giriyorum. Ve şu anda tek yapmam gereken Confirm butonuna basmak olacak. Buraya bastıktan sonra, yani onayla butonuna bastıktan sonra bakın Submit Success dedi. Ve sistemdeki balansımızdan da 0.31'e düştü. Şu anda büyük ihtimal yaklaşık 2-3 dakika içinde ödeme gelecektir bana. Ben şimdi yine videoyu durduruyorum. Sistemden ödemeyi aldığımızda tekrar karşınızda olacağım. Dostlar, yeniden geldim. Şu anda görüyorsunuz bakın 0.31 tronluk ödememizi 19.54'te almışız. Ben biraz videoyu geç açtım. Bunun için kusura bakmayın. Şu anda sistemden başarılı ödememizi aldık dostlar. Sisteme geri dönüp şimdi sizlere tanıtabilirim. Öncelikle sistemin dashboard kısmına toplam bakiye kısmı bizi karşılıyor. Şu anda biliyorsunuz sisteme ilk kayıt olduğunuzda 20.000 tronluk bir bonus alıyorsunuz. Bu gayet güzel bir olay. Tabii ki çok da bir olayı yok. Sadece günlük çekimlerimizi yapabilmemiz için bize verilen bir bonus. Onun dışında çok bir makarası yok bakarsanız aslında. Onun dışında sisteme 10 tronluk zaten yatırım yaptık biliyorsunuz. Deposit kısmından yatırım yapabiliyorsunuz. Transfer to Basic Account'a giriyorsunuz. Buradaki Tron adresini kopyalayıp buradaki Paribu'dan veya herhangi bir borsadan Binance, Gate.io, Trust Wallet hiç fark etmez. Tron olan bir borsadan bu adrese yatırım yapıyorsunuz. Ardından Recharge Completed'a bastığınızda sisteme yatırımınız geçiyor. Onun dışında sistemdeki çekimlerinizi Withdrawal kısmından yapabiliyorsunuz. Basic ve Promotion olarak ikiye ayrılıyor. Promotion kısmından referanslarınızdan gelen komisyonları çekebiliyorsunuz. Basic'ten de kendi yatırımınızdan gelen günlük çekiminizi yapabiliyorsunuz. Günlük çekim limitinizi çekebiliyorsunuz. Share kısmına geldiğimizde de burada kendi referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşabilir. Güzel bir takım kurup harika kazançlar elde edebiliriz. Biliyorsunuz ben Tron sitelerinden çok güzel kazançlar elde ediyorum referans sayesinde. Team kısmına geldiğimizde de burada kendi takımımızı görebiliyoruz. İşte bize ne kadar kazandırmışlar, ne kadar kişi var falan hepsini takip edebiliyoruz. Biliyorsunuz üçlü referans sistemi mevcut. Biz A kişisini davet ettik. A kişisi yatırım yaptı. A kişisinden %15 kazanıyoruz. A kişisi B kişisini davet etti. B kişisi yatırım yaptı. B kişisinden %5 kazandık. B kişisi C kişisini davet etti. C kişisi yatırım yaptı. C kişisinden de %2 kazançlık elde ediyoruz. Yani totalde 15, 5, 2 olarak totalde de 22, %22'lik bir kazancımız oluyor referans komisyonu olarak. App kısmına basarsak da sistemin telefon uygulamasını indirebiliyoruz. Trading kısmına geldiğimizde de her 24 saatte bir kendi yatırım ve referans oranımıza göre bizlere Tron veriyorlar.
Ve bu verdikleri tronlar sayesinde de sistem kapanana kadar sistemden çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Invest kısmında daha gelmeyen paketler mevcut. Buradan paketler satın alabileceğiz ileride. Share kısmından yine kendi referans linkimizi kopyalayabiliyoruz. Mine kısmında diğer gösterdiklerim dışında Profit List kısmı var. Burada da kendi çekimlerimizi ve yatırımlarımızı anlık olarak görebiliyoruz. Transfer to Basic kısmı da kendi promosyon hesabımızdan sisteme geri yatırım yapmak istiyorsak buraya ne kadar promosyon hesabımızdan geri yatırım yapacaksak yazıyoruz. Çekim şifremizi yazıp confirm dediğimizde geri yatırım işlemi gerçekleşmiş oluyor. Change Password kısmında da şifremizi değiştirebiliyoruz. Change Security Password'dan da direkt çekim şifremizi değiştirebiliyoruz. Buradaki share kısmından yine referans linkimizi de kopyalayabiliyoruz. Ve son olarak notification kısmından da sistemdeki bildirimleri takip edebiliyoruz. App kısmından da yine Android uygulamasını indirebilirsiniz. Home kısmında da Mine kısmında da mevcut. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak ve bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü ben hiç kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ve bu sistemlerin her zaman bir gün kapandığını sizlere söylüyorum. Her videomda olduğu gibi tekrardan söylüyorum. Bu sistemler bir gün kapanıyorlar ve kapanmak zorunda. Çünkü bu sistemlerin hepsi Ponzi sistemleri, bir gün kapanıp kaçıp gidiyorlar ve kimse onları bulamıyor. Bunu da tekrar sizlere belirtmek istiyorum. Bunun için lütfen size bunu söylemek istiyorum tekrardan altını çizerek. Kimsenin baskısı altında bu tür sistemlere para yatırmayın. Kaybeden de üzülen de siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın. Herkese mutlu bol kazançlar. Bay bay.